Bugün güzel bir çok güzel bir şey. Bunu çakacağım.
Dolma yap.
Bayağı.
Söyle dolma yap.
Böyle çakayamıyorum. Nasıl çakayamıyorum bunu unuttum. Biraz değil. Daha zor. Eğri mi bu? Süt de dolmuş. Biraz daha arka. Böyle daha güzel ya bak. Açışa bakayım. Bir dakika. Eğitim de yayın. Bye bye. Bye. Biraz çakırdım açışa. Benim çakasına. Bir çakasına. Bir çakırıyor. Kimse dermesin bu ya. Kimse dermesin.
Ben burada video çekme. Ben burada uzanıp film yapıyorum. Başka yerde başka bir video çek.
Ya.
Abi acıktı çek.
Nerede namazlığını ser buraya, namazlığın nerede?
Namazın yatak odasında.
Kimin yatak odasında?
Senin yatak odandan
Getir, getir.
Kapat da
Ben sevmiyorum ama. Neyse. Neneciğim bak. Güneş ışığı. Perdeyi kapatayım. Güneş ışığı. Az ben çakıp diyeyim. Çok doğru. Ya da çok doğru. Çok yakında böyle yanmıyorum. Aslında çok eğilmiyorum.
2 dakika ama 2 dakika sürmez.
Bak yaklaşınca kırmızı ama uzaktan bakınca kırmızı. Çünkü burası kırmızı.
Beyza sen bulaşıkları çıkarttın mı makineden? Niye?
Ah!
Çıkarttın değil mi?
Al. Ay ya bir dakika.
He? Mala xwe me ja nîvro ke hatim me ja esrî bi nediye. Nerê me.
Ah. Biz videomuza devam edelim.
Nerede Beyza?
O zaman. Biz videomuza devam edelim. Oo! Döndürdüm. Biraz. Bakın düne döneyim. Bak. Hoppa. Mesela. Deneyeceğim. Güzel çakaya güzel. Oraya ben de çizdim. Atsana bir atsana. Bir çakaya katsana. Bakın ne olacak. Çakaya katsana. Bakın ne olacak. Açışa. Sizi bir yere koymam gerekiyor.